Merhaba arkadaşlar. Kimya TYT'de 9. ve son ünite Kimya Her Yerde. Ünite başlığından da anladığımız gibi kimya o kadar geniş alanlara hitap ediyor ki hayatımızın her yerinde biz çeşitli kimyasalları kullanıyoruz. Burada da kimyanın, kimyasal maddelerin kullanıldığı alanlara örnekler vereceğiz. Kimya öncelikle temizlik malzeme olarak günlük hayatımızda çeşitli alanlarda kullanılıyor. Kullandığımız temizlik malzemelerinin birçoğu bazik ya da asitik özellik gösteriyor. Sabunlar, deterjanlar, çamaşır suyu, çamaşır sodası gibi birçok temizlik malzemesi bazik özellik gösterir. Lavabo açıcılar aynı şekilde. Bazı temizlik malzemeleri de asidik özellik gösterir. Kireç sökücüler gibi, tuz ruhu gibi. Bunların içeriklerinden bahsedeceğiz ve kullanımından nelere dikkat etmeliyiz? Bunları göreceğiz. Daha sonra polimerler. Genel adıyla plastikler diyelim. Polimerler daha geniş bir kavram. Biz günlük hayatta genellikle polimerlerden plastikleri kullanıyoruz. Plastiklerin üretiminden, yapılarından bahsedeceğiz. Ve bazı plastik türlerinin nerelerde kullanıldığından, kullanımda nelere dikkat edildiğinden bahsedeceğiz. Bence iyi öğrenmemiz gereken bir konu. Geçmiş yıllarda sorusunu hatırlıyorum ben. Daha sonra kozmetik ürünlerden çok kısa bahsedip ilaçlara geçeceğiz. İlaç türlerinden, ilaç formlarından bahsedip bunların kullanımında nelere dikkat edeceğimizi göreceğiz. Kısaca hatırlayacağız. Sonra da hazır gıdalar ve yenilenebilir yağlardan bahsedeceğiz. Bu yağların özelliklerinden, sınıflarından, nasıl üretildiğinden bahsedip üniteyi tamamlayacağız. Sözel bir ünite, kolay bir ünite, iyi anlamamız gereken ve tekrar etmemiz gereken bir ünite. Soru gelebilir, soru gelebiliyor. Özellikle temizlik malzemelerinden, polimerlerden ve yağlardan diyeyim soru bekliyoruz. Konuları tekrar edip testlerimizi çözünüz. Sizin için kolay bir ünite olacağını tahmin ediyorum. İyi günler dilerim.